Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz diyorum. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki taşınma sürecim vardı ve ben biraz geride kaldım ama tabii ki Dragon Mania'yı bırakmadım. O esnada da tabii ki Dragon Mania oynadım ve haftanın ejderlerini çıkardım arkadaşlar. 2 hafta geriye gideceğiz. 2 haftanın ejderini de bugün çıkartmaya çalışacağım ve yeni ayın ejderi de gelmiş arkadaşlar. O esnada ayın ejderine de bakacağız. Dragon Mania'ya bırakmıyoruz ve tam gaz devam ediyoruz ve kanalımıza yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Bomba gibi geliyoruz ve yeni yeni oyunlarla, yeni yeni serilerle birlikte olacağız diyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Sizden bu videoya bir tane abone, bir tane like atmanızı isterim arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hep beraber oyunumuza geçelim. Bakalım Dragon Mania'da bugün neler yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten, yeniden böyle bir video çekmek benim için şu an tabii ki sıfırdan başlamış gibi oluyor arkadaşlar. Ama tabii ki odaklanıyoruz ve güzel yumurtalarımızı burada görmek istiyoruz arkadaşlar. İki tane çok güzel yumurta var haftanın ejderleri. Sizlere de az önce söylediğim gibi. Şimdi arkadaşlar ilk başta göz atmak istiyorum ve ayın ejderi Basilix ejder burada. İşte bu diyoruz arkadaşlar. Bu ejder henüz bende yok. Evet biliyorum ve Basilix ejderi almak istiyoruz. Yumurtası şu şekilde arkadaşlar. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Birazdan göreceğiz bakalım Basilix ejder nasıl oluyormuş. 27 günü varmış arkadaşlar. Ben de yetişmeye çalıştım. Umarım siz de çıkarmışsınızdır Basilix ejderi. Ben de onu deneyeceğim. Haydi bakalım şimdi bunu kapatıyorum. Ama öncelikle haftanın ejderlerine bir başlamak istiyorum arkadaşlar. İki tane ejder çıkarttım. Şimdi öncelikle şunu bir alalım arkadaşlar. Çok güzel bir yumurta karşımızda. Gördüğünüz gibi mükemmel, güzel böyle bir yumurta. Pes pembe bir yumurta var karşımızda arkadaşlar. Ve şimdi biz sözümüzü söylüyoruz. Ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve tatlı tavşancık ejder burada arkadaşlar. Tatlı tavşancık ejderi çıkardık. İşte bu haftanın ejderiydi ve mükemmel. Hemen yerleştiriyoruz arkadaşlar. Böyle çikolata parçacıkları var üzerinde. Bildiğiniz böyle yemelik bir tane ejderimiz var. Yerleştir diyeceğiz. Nerede yaşıyormuş? Gölge yerleşimi ve ışık yerleşiminde yaşıyormuş arkadaşlar. Bakalım şimdi ışık yerleşimine attık. Tamam, güzel. Burada yerimiz vardır tabii ki. Kimin yanına yerleştirelim bunu? Şurada arkadaşları olsun. Hemen şurayı bir yerleştirdim. Bahara doğru koleksiyonlardan da çıkarmışık arkadaşlar. Bir tane kalmış. Oyda Paskalya zıp zıp kalmış arkadaşlar. Bunu da alırsak çok güzel. Bahara doğru koleksiyonu tamamlamış oluruz arkadaşlar. Ama tabii ki bunda daha var. Haydi bakalım şimdi buradan çıktık. Bakalım şimdi git besle dedik ve burada tatlı tavşancık ejder arkadaşlar. Mükemmel. Besle diyeceğim. İşte haydi gel bakalım. Fıttı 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 koşsun arkadaşlar. Güzel bir şekilde tatlı tavşancık ejderi de beslemeye çalışacağız. Haydi bakalım şimdi güzel şekilde 4. seviye mükemmel.
10 numara 5 yıldız büyük halinde görelim arkadaşlar. Tatlı tavşancık ejder geliyor. İşte geldi. Mükemmel. Tatlı tavşancık ejder güzel şekilde aldık. Haftanın ejderi arkadaşlar. Tabii ki ben biraz geriden geliyorum. Siz bunları almışsınızdır. Arkadaşlarına bir bakalım. Bakalım kim varmış. Röntgen ejderin yanına yerleştirmişim arkadaşlar. Bakalım orman ejder. Çok güzel bir ejder burada. Güzel bir şekilde orman ejder duruyor. Hippi ejder arkadaşlar. Çok güzel hippi ejder. Mükemmel bir ejder. Yanında tatlı tavşancık ejderi yerleştirdik arkadaşlar. Güzel. Haydi bakalım şimdi bir sonraki ejderimize hemen geçelim arkadaşlar. Bakalım bir sonraki ejderimizde, o da haftanın ejderi diye. Zaten burada hala haftanın ejderi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım yeni haftanın ejderi ne olacak, ben de merak ediyorum. Burada arkadaşlar az önce de spoiler verdim. Gördük zaten mükemmel bir yumurta yine. Yengeç yumurtası. Şimdi onu da hep birlikte ne diyoruz arkadaşlar? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik. Koko yengeç ejder. İşte bu. Koko yengeç ejderi aldık arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız bir ejder. Bu da Koko yengeç ejderi. Yerleştirmek istiyorum. O da ışık yerleşimde yaşıyormuş. Hemen ışığa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Işığı görelim. Buraya bastım. Çat diye yapıştırdım. Koko yengeç ejder geliyor arkadaşlar. Şimdi hep birlikte onu da besleyeceğiz. Bakalım büyütmeye çalışacağız. O da 4. seviyede büyüyecek. İşte bu mükemmel. Yanında daha yerlere yatıyor arkadaşlar. Bu ne? Asil burunlu ejder. Bu biraz tuhaf bir ejder arkadaşlar ya. Gerçekten böyle çizimi biraz tuhaf olmuş bunun. Neyse ama bazı ejderler gerçekten çok güzel tasarımları oluşuyor. Ve şimdi Koko yengeç ejderi de hemen buradan 4. seviyeye getireceğim. Ve onu da besleyeceğiz ve büyüteceğiz tabii ki. Koko yengeç ejder işte güzel, mükemmel. İşte hala ver diyor arkadaşlar. Mükemmel yengeç bir ejderimiz oldu. 10 numara 5 yıldız oldu arkadaşlar. İşte bu diyoruz. Bakalım devam edelim arkadaşlar. Şimdi Dragon Mania'da neler olmuş, neler bitmiş, hepsine bir göz atmak istiyorum hızlıca. Ondan sonra bakacağım tabii ki ayın ejderinde yarınki videoda bırakabiliriz. Yarınki videoda da çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım şimdi ben merak ediyorum şimdi neler kaçırdık, neler neler. Ejder tablosu gelmiş arkadaşlar. Mutlaka yapmanız gereken ejder tablosu. Zindanda ne varmış hemen bakıyorum. Zindan dükkanına gidelim bakalım arkadaşlar. Köpük ejder alabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel güzel gözüküyor. Eğer varsa jetonunuz arkadaşlar, benim şu an henüz jetonum yok. Burada da ne varmış arkadaşlar? Bu da arkadaşlar dip zindan post derili ejder. Bu da çok güzelmiş arkadaşlar. Bu da çok güzel bir ejder. Haydi bakalım zindandan çıkalım arkadaşlar. Şimdi göz atalım. Haydi tekrardan girdik ejder tablosuna ve buradaki oyna diyelim bir tur bakalım arkadaşlar. Ejder tablosunda da geriye kaldık ama olsun. En azından bilmeyen arkadaşlar için bir tur oynayalım. Ejder tablosunu basit. Buradaki sandıkları alacaksınız arkadaşlar. Parçalar veriyor ve buradan da tiran muhtemelen biletleri verecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tiran etkinliği gelmiş ve o ejderlerde birazdan bakacağım. Şimdi hızlıca şunu bir oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra Göreceğiz tabii ki. Yanlamaya çalışacaksınız. Gördüğünüz gibi zaten burada bir sandık geldi ve bir tane de bilet geldi zaten arkadaşlar. Ve bileti kazandığınızda devam edebiliyorsunuz bir sonraki seviye. Ben geçmeyeceğim. Şimdi sadece denemelik gösterdim. Şimdi hemen tabii ki Tiran etkinliğine gitmek istiyorum. Ejder koşucusu gelmiş ki ejder bakalım burada kuzey ışıkları ejder. Allah be, bu da çok güzelmiş. Kuzey ışıkları ejder de 10 numara 5 yıldız ve bakalım arkadaşlar skor tablosunda da ne alabiliyormuşsunuz burada. Güzel parıldayan deniz salyangozu ejder. Güzel. Bakın bakalım yumurtaya. Oh be. <laughs> Küçük haliyle böyle. Artık buradan da bakabiliyorsunuz. Bu tasarım da değişti zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şimdi bunu kapattık ve şimdi Tiran koleksiyonu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yine mükemmel Tiran ejderler var. Şimdi pazara gideceğim zaten arkadaşlar. Birazdan bakacağız onlara. Tiran ejderlere bir göz atmak istiyorum. İkinci kısım açıldı. 5 tiran bileti geldi bana. Bunun daha 4 gün varmış arkadaşlar bitmesine. Ben çok fazla oynayamadığım için muhtemelen buna yetişemeyeceğiz arkadaşlar. Hatta tiran sandığı bir tane açalım bakalım. Merak ediyorum ne çıkacak tiran sandığı içinden. Açtık bakalım şimdi çat diye dokunduk. Ve şimdi bakalım burada neler neler varmış. Hayda, şansa geliyormuş bir tane ejder arkadaşlar. Ne oluyormuş? <laughs> Bu sefer şaşırırız. Hatta şu ejder gelebilir arkadaşlar. 74 81 geliyor mu? Aga ve bir tane kopya ejderi al diyelim. Hangi ejdermiş? Hemen bakıyorum o ejdere. Hangi ejderi aldım? Buradaki ejder bende gün batımı ejder arkadaşlar. Bende var olan bir ejder çıktı yine. Ben de sevinmiştim. Motor ejder. <laughs> Motor ejder varmış arkadaşlar orada. Motordan bir yumurta. Motor bebek hali. İşte bu arkadaşlar. Güzel. Haydi bakalım şimdi burada ne alalım şu? Oho, tropik ejderi alabilirmişik arkadaşlar. 77 tane varmış zaten. 33 parçada tropik ejderi yakalayabilirmişik. Aga be. Şimdi biraz üzüldüm. Neyse dükkana bir göz atmak istiyorum arkadaşlar. Pazara gitti. Balpeti ejder aga be. Güzel ejderler varmış. Balpeti ejder de buradaymış. Ben etkinliği yapamadım. Biliyorsunuz ki taşınma sürecim vardı. O çift yumurtlatma objesi gerçi bende bayağı var arkadaşlar. VIP bileti varmış burada. Ekstra en iyi objesi ve buradan da bir sürü şey alabiliyorsunuz. Yavrulatma objesi falan filan arkadaşlar. Ejderlere bir göz atalım arkadaşlar. Regrinus Up Astris ejder. Aga be. Ne kadar zor bunları söylemesi arkadaşlar. Ama çok güzel bir ejder arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumurtası bebek hali. Güzel bir ejder var burada. Desertum Flamarum ejder arkadaşlar. Desertum Flamarum ejder. Bu ne ya gerçekten. Ejderler gerçekten çok güzel ama isimleri bayağı bir zor. Harenai Bellator ejder varmış arkadaşlar. Harenai Bellator ejder. Ona da bir bakalım. Gördüğünüz gibi o çok güzel. Mükemmel. O yumurtaları mükemmel gerçekten. Ve kendileri de çok güzel. Tiran ejderimiz olsun isterdim. Maalesef bir tane daha tiran ejder yakalayamadık. Bu neymiş arkadaşlar? Bu da Meridiana Lux Dux Ejder. <laughs> Meridiana Lux Dux Ejdermiş arkadaşlar. Güzel yumurtasıyla burada da bebek haliyle güzel gözüküyor gerçekten. Alan arkadaşlarımızı tabii ki tebrik ediyoruz arkadaşlar. Ben alamadım. 11 gün süresi varmış ama bilmiyorum, geriden başladığımız için muhtemelen yetişmek zor olacaktır arkadaşlar. O yüzden de yetişemeyeceğim sanki arkadaşlar. Maalesef ki yapamadık diyoruz ama tabii ki bir sonraki tiran etkinliğine saldırmak isterim arkadaşlar. Siz inşallah yapmışsınızdır diyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, özlemiştik Dragon Mania gerçekten tekrardan video çekmeyi arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız videolarla tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Oyun önerisi yazabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizin önerdiğiniz oyunları oynuyorum. En son Red Ball 4'e başlamıştık. Red Ball 4'e de biraz devam etmek istiyorum tabii ki. Sonra zaten Döner Efsanesi de gelecek arkadaşlar. Başka oyun öneriniz varsa onları da oynayacağım. Aklımda birkaç tane oyunlar var arkadaşlar. Onlarla da sizinle karşınızda olacağım tabii ki. Haydi bakalım arkadaşlar. Bu videoya sizden bir tane abone, bir tane like atmanızı isterim. Tekrardan geri geldiğim için çok mutluyum. Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.